İpek'in yolculuğu Diyarbakır'da yeniden başlıyor. Diyarbakır İpeği Strateji Buluşması düzenlendi. Detaylar Şeyhmus Çakan'da.
Diyarbakır'da ipeğin yeniden hayat bulması için çok önemli bir e, toplantı yapıldı ve ipek böcekçiliği ve ipekle ilgili yapılacak olan çalışmalar GAP Kalkınma İdaresi tarafından da yeni bir yol haritasıyla gündeme getirildi ve GAP Kalkınma e, İdaresi Başkanı Doktor Hasan Maral da yayın konuğumuz. Efendim, İpeğin ve ipekçiliğin ne kadar önemli olduğunu aslında son yaptığınız toplantıda da e, önümüze çıktı, e, gördük. E, bundan sonraki süreçte nasıl bir yol haritasıyla ipeğin ve ipek böcekçiliğinin geliştirilmesi için çalışmalar yapılacak?
Evet, bölgemiz kadim bir bölge. Tarih boyunca canlı kalmış birçok medeniyetin e, hayat bulduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Tabii bu beraberinde birçok zenginliği getiriyor. Biz de e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı olarak bölgemizde özellikle yerel dokumalar odağında bu zenginliği e, harekete geçirebilmek, bu potansiyeli bir fırsata dönüştürebilmek amacıyla çalışmalar yapmaya başladık. Bölgemizde öncelikle bir e, yerel dokuma envanteri çalışması yürütüyoruz tamamlanma aşamasında. Buradaki amacımız ne? Bölgedeki bu zengin kültürel mirasımızı aslında ulusal ve uluslararası arenada ticarete konu olabilecek tasarıma, yaratıcı endüstriye konu olabilecek bir boyuta taşımak ve burada bir iş modeli kurgulayarak biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Daha önce bölgemizde, diğer illerimizde Kilis yorganı, Siirt battaniyesi, Şanlıurfa'da Birecik bezi, Ehram, Culha, Şırnak Siirt'te şalşepik gibi birçok üründe çalışmalar başlattık ve bunlardan somut sonuçlar elde ettik. Şu an mağazalarda bu ürün grupları satışa sunulmaya başlandı. Bugün de bir araya geldiğimiz konu çok kıymetli. Diyarbakır tek başına Türkiye yaş ipek kozası üretiminin yüzde yetmişinden fazlasını gerçekleştiriyor. Bugüne kadar birçok paydaş bölgede bu kapasitenin e, belli bir aşamaya gelebilmesi adına çalışmalar yürüttü. Biz de artık Diyarbakır ipeğine e, güncel gelişmeleri de küresel trendleri de hesaba katarak e, ilgili profesyonellerin işbirliği içerisinde yeni bir dokunuş yapmak istiyoruz.
Aslında şöyle, hem istihdam, yani işte kadını e, bu anlamda harekete geçirmek, kadın istihdamı arttırmak anlamında da önemli bir proje olduğunu düşünebilir miyiz?
Doğrudan istihdam odağı olan bir proje, çünkü şöyle düşünün. Diyarbakır Kulp ilçesinde şu anda üreticilerimiz kendi köylerinde, besleme evlerinde e, yaş ipek kozası üretiyor. Bu doğrudan bir ailenin önemli bir gelir elde etmesine imkan tanıyor. Elde edilen yaş koza e, Kulp'taki e, Avrupa'nın, Orta Doğu'nun en büyük e, ipek iplik tesislerinden birisinde işleniyor. Burada doğrudan Üreticilerimiz e, istihdam ediliyor ve bunu ipliğe çeviriyor ve ilimizin değişik noktalarındaki atölyelerde de üreticilerimiz burada bilfiil üretim yapıyor. Tabii buradaki amacımız, bugün burada birçok ürün grubu var, e, izleyicilerimiz de göre, görecektir. Bunun ötesinde profesyonel bir dokunuş yaparak mevcutta bir ekonomik gelir kaynağı ama onun ötesinde katma değeri katlayacak bir yaklaşım sergilemek istiyoruz. Tam da bizim e, Anadolu'dakiler projesi de bunun bir göstergesi aslında, çatı markası. Anadolu'dakiler işte bizim bütün ülkemizdeki zenginlikleri bir araya getirerek tam da bu anlamda tasarıma, ticarete, yaratıcı endüstrilere konu ediyor ve markalaşmasını sağlıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Evet, ipeğin ve ipekçiliğin ne kadar önemli olduğunu burada görebiliyoruz. Tabii bölgede sağlanan huzur ve güvenle birlikte de işte ipek ve ipek üretiminin bundan sonraki süreçte nasıl bir yol alacağı ve bundan sonraki istihdama nasıl bir katkı sağlayacağı konusu da masaya yatırılıyor diyerek sözü tekrar size bırakalım.